Yürüsene.
Tamam. Şu anda sonlardayız arkadaşlar. Video bu oldu. A- Aga girilmiyor. Kapı. He, kapı burada.
Kapı değil ki.
Orada gireceğimi zannettim.
Kapı çık.
Pompanın mermisi lazım bana. Uh, çok iyi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Öbür silahı al. D P al.
D P alayım evet, D P.
Bir cama geç.
Ses geliyor. Aha, araba gitmiş.
Sıkma ona.
Savaş var. Kanka ben bir kaldım.
Öbürküne geç.
Öbür eve mi?
Hayır. Camları değiştir böyle. Öbürkü cama geç.
Şu camlara bakayım.
Alan geliyor.
Allah, alan geliyor, koş.
Cama.
Aga.
Atla evden atla, evet. Ortaya doğru koş.
Aga çok önemli bir sahnedeyiz.
Aha. Batu yat.
Sesler geliyor.
Yat yere yat.
Yere yat, yere yat.
Uzan. Adam orada. Drop'un orada. Drop var ya.
Ha. Onun sesi yok ki.
Hayır koşma oraya. Yat yat yat. Şey.
Aha.
Dürbünü aç dürbünü.
Gördüm gördüm. Orada drop. Şurada şey var.
Orada orada. Drop'un arkası. Drop'un arkası. Orada değil. Drop'un arkası. Batu.
Dur.
Ne sıkıyor?
Ses gel.
Drop drop.
Drop işte orası.
Evet işte oraya bak. Dürbünü aç.
Abi sıkıyorlar.
Dürbünü aç dürbünü.
Kanka buradan sıkıyorlar bak.
Gördün mü? Oraya oraya sık. Sık. Sıksan.
Aga bu bot olmalı.
Canlandır canlandır.
Kendini kurtar. Allah.
Ben ya.
Of ya, beşinci olduk.
Beşinci mi?
Ha. Beşinci değiliz.
Beş mi oldu?
Dur. Kaçıncıyız oğlum biz? Kaçıncı olduk?
M V P yirmi bir kişi öldürdüm ben.
Oha! yirmi bir ne? Arkadaşlar bu videonun da sonu böyleydi.
Bu video
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
bu arada.
Bay bay.
kırk dakikadır videodayız.